Merhaba arkadaşlar. Bugün Haluk'la birlikte size gördüğünüz böyle kutularla, içtiğimiz kutularla size çok güzel telefon kaplığı yapacağız.
Telefon kaplı değil de telefonun kaplının üstüne yapıştıracağız.
Hem telefon hem de tablet, bilgisayar fark etmez.
Ha, ikisi de aynen. Kaplının.
O zaman başlayalım. Haluk seç bir tane.
Ben bunu kesiyorum.
Tamam. Ben de Lipton yapayım.
O zaman biz bunları kesip gelelim.
Evet. Arkadaşlar kestik ve geldik. Şimdi Haluk evde bunları yapmış.
Evet.
Bunları bantla yapıştırdık biz. Arkadaşlar şimdi mesela ben Lipton'u yaptım. Lipton'u buraya koyacaksınız. Bu tablet kılıfı Samsung. Sonra bunu tablete takacaksınız arkadaşlar. Böyle bir yazı oldu. Ondan sonra Haluk şimdi sen yap.
Heh.
Bunu yaptık.
Bunun gibi şöyle. Üstüne şöyle. Bunu yapıştırmanıza gerek yok eğer şöyle bir şey varsa. Şöyle koy.
Arkadaşlar bu kapı küçük olduğu için biz bunu dış kapıya, yani dış tarafına yapıştıralım dedik.
Şu Pepsi'ler gibi, Lipton gibi.
Şöyle veya bir boşluğa şurası hariç. Arkadaşlar böyle yaptık işte. Makas ya. Sadece makas ve kutu kola veya
Evet. Makasla alüminyum içecek kutularından yaptık. Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. ZOSTEX TV'de beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın.